Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Mid'de Zed oynayacağız. Umarım başarılı oluruz. Kabiliyetimizi kaybetmemişizdir diyelim. Çünkü ciddi anlamda Zed oynamıyordum. Neden bıraktığımı bilmiyorum. Ama böyle ne bileyim, karşımdaki rakibe uygun mu görmüyordum diyeyim. Hevesim mi yoktu diyeyim. Öyle bir şeydi. Dereceli haldeyiz.
Bildiği sır değil.
Karşımızda Fizz var. Umarım başarılı oluruz. Şimdi o bana böyle...
Yık geç.
Kim daha az fazla vurdu? Saldırı gücü olduğum için sanırım ben birazcık daha fazla hasar çıkartmış olabilirim.
Denge zayıflatır.
Şimdi arada böyle ufak ufak dürtmek iyidir, hoştur. Ah be. Elimiz bayağı soğumuş. <laughs> O da 2 level oldu. Umarım birazcık agresifliği seviyorsundur Fizz.
Korkma.
Çünkü girersen mutlu olurum. Ve ilk kanımızı almış bulunmaktayız. Çok temiz bir kill oldu. Fizz'in birazcık aç gözlüğünü aldık diyelim. Tertemizdi ya. <laughs> Şimdi base'imizi atalım. İlk yarım itemimizi alalım. Bize hasarımız da artmış bulunacak. Bu build'imizi tekrar bir göstereyim yeni izleyicilerimiz için. Fizz için son olarak bir tane işte büyü direnci veren zırhlı bir şey alıyorum. <laughs> Onun dışında da zaten hatırladığınız build'lerden pek bir farkı yok. Bir de Zhonya var sanırım. Aynen bu şekilde.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Hop. Şunun kahraman kitlemesini kapatalım. İlk hasarı biz verdik. Çok şanslıyız bu yönden. Q fullleyeceğim. O da 4 level oldu.
Denge aptalların işidir. Sadece
Ya sıçrasını aldık. Neyse zaten yanlış karaktere kilitlenmiştik. İstesek de vuramazdık. İyi oldu bizim için. Ben o arkadaki şeyleri yemesem, yersem korkacak çünkü. Yemek iyi olabilir de. <laughs> Tertemiz kesiyoruz. Erken 5 level olmamız oradaki meyveyi yemememize yaradı. Yani meyvemizi orada saklayabiliriz. Nereye kadar saklayacağız tabii ki ama. Yani bir tutuştur yeriz. Bir 5 cana ihtiyacımız olur. Orada o meyvemiz olmazsa üzer beni. Onun için bu şekilde devam edeceğim. Karşımda Fizz geldikçe artık bayağı bir geri düşürmeye başladık. Adam Hextech roket atar çıkmış ilk item olarak. Bu aralar moda herhalde. İlk önce yarım item bitiriyoruz. Tamam.
Sadece hak edenler ayakta kalır.
Yine öldün. Yani gelir gelmez ölmek nasıl bir his bilmiyorum <laughs> biz. Ama yaptığın çok yanlış. Takımın şu an senden nefret ediyor.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Gerçi düşünülürse hani diğer yerlere baskın yapmadım da. Diğer yerlerde of çok pis 2'de 2 var orada ya. Canım çekti. Şu an gidip oradan 2'de 2 almak isterdim. Neyse bizim kaderimizde Fizz varmış diyelim. Eşi alsın oradaki 2'de 2'yi. Alıyor mu? Almıştır herhalde. E hadi. E hadi ama. Heh. Çok bekledik bu 2'de 2 ya. Ben o Q'ları nereye attım? Görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz da. Zıplatır mısın onu? Ulti atsaydın var ya. Neyse. Şu an orada bir an garip bir şeyler yapacağım.
Sadece hak edenler
Şimdi aslında normal şartlarda benim şu an yaptığım olay çok yanlış diyecektim ki gerçekten yanlış. Boşu boşuna öldük. Haberiniz olsun, ben orada gölge yerine dönsem veya VS'ye hiç girmeyip kaçsam, combo bekletsem her türlü onu da keserdik ve şu an 5'e 0 mükemmel bir skorumuz olurdu. Ama jungle'ımızı koruyalım derken kendi güzel mükemmel skorumuzu bozduk. Can sağlığı diyelim, ne diyelim. Dereceli haldeyim bu arada. İnşallah şu 7 gün içinde plat olabileceğim. Çabalıyorum bir şekilde. Ama fazla oyuna girme şeyim olmuyor, imkanım olmuyor. Üniversitenin sınavları da yaklaştı. Onlara da hazırlık mazırlık derken oyuna çok az girebiliyorum. Kusura bakmayın ama diğer sezonu muhtemelen bir plat, plat üstü bitiririm. Çünkü bu sezon birazcık daha hani çömezlerle ustalar birbirine karıştı ya. İkinci sezon sanki herkes daha yerini bulmuş gibi olur diye düşünüyorum. Benim fikrimdir. Şimdi orada bir V var. V beni bekliyor.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Hala orada mıdır acaba? Yoksa ejder bu tarafta. E'sini atar mısın? E'sini atsın, gireyim ben ona. Heh. Çok üzülüyorum be Fizz'e. Şu an adamın yerinde olsam yani hüngür hüngür ağlamıştım. Çok net. Deli olmuştum. Düşünsenize o kadar combo yapıyorsunuz ve kill alamıyorsunuz.
Şunu alalım da. Bakın böyle durumlarda yardımcı oluyor. Orada yaptığım hareketi de düşünenler varsa. Yani adam baktım menzilime girdi. Q'su da olmasın diye vurmaması gerekiyordu. Vurduğunda da zaten muhtemelen öldürecekti beni. Bu adam bana oynar. Yavaşlatın onu. Mis gibi skor. Tertemiz bir skor daha çıkardık oradan. Yalnız benim base atmam gerekiyor. Şu gelen kalkana bakar mısınız ya? Canımdan fazla kalkan alıyorum. Base atayım. Bir yandan da atmamak istiyorum da bakmayın işte. Bozsalar diye dua ettim de bozmadılar. Kusura bakmayın. <laughs> Şimdi gidelim ADC çıkarmak istiyorum ama Kai'Sa'lar ne kadar fidlerse fidlesin benim ultimden kaçabiliyorlar. Umarım karşıdaki Kai'Sa onlardan değildir diyelim. Şimdi orada bir Fizz zıplayacak. Erittik. Mis gibi de erittik vallahi. Hiç acımadık. 0 saniye. 9'a 1 skorumuz var. Biz daha bu takım için ne yapalım? Tabii kill çalmayı da çok güzel yapıyoruz da. Bir kere daha yemedim hasar. Şu komboyu direkt eriteceğim ya. Minyonlar hızlı girsin istiyorum kule altına. Bu da bir taktiktir. İzleyen seyircilerimize sesleniyorum. Bak bunu da yapabilirsiniz. Minyonlar hızlı gitsin istiyorsanız bir combo ile eritin. Size pek bir zararı olmayacaktır. Aksine altında öne geçmenize bile yarayabilir. Bakayım ben burada. Biz burada ne yapıyoruz?
Denge aptalların işidir. Gerçeğin
Tüh ya. Yakalayamadım. Tamam, orada ne yaşıyorsunuz? Tamam, onu aldım. Nerede şimdi? Herkes birilerini tekliyor. Takım şu an efsane. Tabii onlar 4 kişi, ben tek kişiymişim gibi düşünün. Ben Zed aldığımda biliyorsunuz birazcık agresifim. Yani birazcık değil, bayağı bir agresifim. Dereceler mereceler dinlemiyorum. Direkt çatır çutur <laughs> parçalıyorum Zed'le. O yüzden oynuyorum ama işte bu da oyun sonu işe yaramıyor ya. Şimdi mesela 4 vs 1 atmaya kalksan nasıl atacaksın? Şimdi bu oradan geliyor. Bende Zhonya yok. 19 saniye desek ben böyle kendimi bir göstereyim. Gelen giden yok. Arada kıstırdık seni.
70 gold veriyor be, minyondan az. Komik. Kim vardır burada? Şimdi şuralardan bir yerden ben Kai'Sa.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Masum masum baktı, vuruyorum alırım düşüncesi var ya. İşte Zed'e karşı insanları ezen düşünce o. Bakıyor hasarı var. Bakıyor Zed bana hiç vurmuyor. Sonra adam sana bir vurmaya başlıyor. Sen ona bir ulti atıyorsun. Sonra adamı şaptı kayıyor işte. <laughs> Sonra diyor aman tanrım bu ne hasar diyor. Sonra Zed, Met, fitlenmiş falan filan saydırmaya başlıyorlar kendi takımlarını. Zed'de bu yanılgıya düşmeyin. Tamam, Zed'in düz vuruş hasarı az olabilir. Az da sayılmaz da hadi o yeteneklerine göre az olabilir diyelim. Ama adam seni bir ulti atar 5 canla yok eder. Ya şu an burada bir şey yapmak istediğimden emin değilim. 80 gold.
Yaptığımı geri alamam. İki kişinin bildiği sır değildir.
Tamam, onu da çıkarttık. <laughs> Milleti teklemekten çok zevk alıyorum. 2 saattir de kovalıyor var ya, alacakmış gibi. Komedi ya. Resmen komedi. Bunun başlığına komedi diye yazmak istiyorum. Geliyor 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 gidiyor. Geliyor gidiyor geliyor gidiyor. En sonunda pat tek. Evet. 29'a 4 bir takım. 15'i bende. Siz düşünün artık. Yani ne yaşatmışım adamlara. Adamların hani umudum varsa da yok olmuştur benim bu 15 kilimden sonra. Tamam. Kime geliyorsun? Açılacak olan hanginiz? Biriniz açılsın ya. Tamam, zıpladı. Yok bu. Bu da yok artık. Bu da yok. 16'ya 1-1 skorumuz var şimdi yani. Bu da yok. 70 gold, 70 gold. <laughs> Minyon biçer gibi adam biçiyoruz. Ve oyun bitmiştir diyelim. Zhonya basalım, Zhonya. Zed'i hiç bu şekilde görmüş müydünüz? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı diyelim. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyerekten bay bay.